Sahabe nerede? Mute'de. Efendimiz Aleyhisselam nerede? Medine'de. Adeta bir ekrandan canlı yayın izler gibi dakika dakika savaşı anlatıyor. Onun naklinden biliyoruz, ondan dinliyoruz ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başlıyor. Diyor ki sancak Zeyd kardeşiniz de Zeyd kardeşiniz şehit oldu diyor. Sancağı Cafer aldı. Sağ kolunu kopardılar. Sol kolunu kopardılar. Vücudu ile sancağı almaya çalışıyor. Cafer kardeşiniz şehit oldu. Sancağı Abdullah aldı. Bir an kesilip duruyor Resulullah Aleyhisselam. Kesiliyor. Sahabe de şaşkın. Kardeşiniz nefsiyle mücadele ediyor. Oh, Abdullah şehit oldu diyor. Bunu hak edene vereceğim, çabuk bana Halid'i çağırın der. Şimdi sancağı Allah'ın kılıçlarından bir kılıç aldı, savaş yeni başladı diyor. Stratejiye bakın. Ordunun içerisindeki sağdakileri alır sola, soldakileri alır sağa. Öndekileri alır arkaya, arkadakileri alır öne. Düşman sürekli yeni birisini görüyor ve düşman diyor ki eyvah, takviye birlik geldi diyor. Halid bin Velid diyecek ki elimde 9 kılıç kırıldı. Yani bize Mute Savaşı'nın ne kadar şiddetli geçtiğini Halid'in bu rivayeti veriyor. Hüma kuşunu duydunuz mu? Efsanelerde geçer hüma kuşu. Rivayetlerde de geçer. Sürekli gökyüzünde süzülen bir kuştur. Rivayetlere göre ayakları yoktur. Çünkü hiçbir zaman yere inmemiştir. Hiç kimse yakalayamaz. Hiç kimse onu göremez hüma kuşunu. Ancak yere 40 arşın mesafeye yaklaştığında gölgesi birisinin üstüne düşer. Ancak bu kadar olabilir. Rivayetler böyle. Efsanedeki rivayetler. O yüzden hüma kuşunun diğer adı talih kuşu derler veyahut devlet kuşu derler. Neden? Dedim ya, yeryüzüne 40 arşın iner ve gölgesi birisinin üstüne düşer.